E-ticaret yapmak için günlük ne kadar zaman ayırmam gerekiyor? Bu da en çok gelen sorulardan bir tanesi. Burada aslında adım adım ilerlemek çok daha mantıklı olacaktır. Ve ne kadar zaman ayırmaktan ziyade sürekliliğiniz çok önemli. Yani günlük 5 saat ayırabilirsiniz ama 2 gün ayırıp 3 gün ayırmıyorsanız bu bir anlam ifade etmez. Ama günlük yarım saat, günlük 1 saat düzenli olarak ayırdığınızda bu sizin için geçerli olacak mıdır? Olacaktır. Tabii ki hedeflerinize göre, ulaşmak istediğiniz amaca göre ayıracağınız zaman ne kadar arttırırsanız o oranda sizin için daha faydalı olacaktır ve daha getirisi yüksek olacaktır. Ama şunu göz ardı etmemeniz gerekiyor. Bu işler keyifle yapılacak işler ve bu keyfi kaçırmadan yapmakla ilgili üzerinize yük olarak almamanız gerekiyor. Yani bunun abartıp günde 5-6 saat, 7 saat mesai saatleri gibi olan işlere döndürdüğünüzde dışarıdaki bu zorlu işlerden hiçbir farkı kalmaz sizin için. Ama siz bunu gerçekten keyifli halde tutacak şekilde günde düzenli ve disiplinli bir şekilde 1-2 saatinizi ayırdığınızda ilerleyen süreçte sizin için çok ciddi şekilde bir kazanım haline gelecektir.